İşte Braun'un ütüleri mesela. Apple'lara bakalım mesela arkadaşlar. Elektronik market fiyatları bu şekilde. Arkadaşlar Batum sokaklarına gezerken şimdi size elektrik elektronik ürünlerin olduğu bir markete gireceğiz beraber. Bakalım elektronik ürünler ne kadarmış. Kettle'lar var. doksan dokuz lira diyor. Yani beş ile falan çarpın şu anda. bir lira beş lira civarı bir şey ediyor. bir lira beş lira civarı. İşte Braun'un ütüleri mesela iki yüz yirmi üç lira gibi bir şey yapıyor. Şu ütü beş ile çarpın bin lira gibi bir şey. İşte ne bileyim mikser iki yüz elli üç lira, bin lira civarı. bin lirayı geçiyor hatta. Şöyle Philips'in mikserleri var. yüz kırk dokuz lira. Böyle. Şu iki yüz yirmi sekiz lira. Kahve makineleri var arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz lira, yani iki bin beş yüz lira gibi bir şey yapıyor. Elektronikte yani Türkiye'ye mesela saç kurutma makineleri yetmiş dokuz lira. İşte ne bileyim burada Bosch'un şeyi var arkadaşlar. Elektrikli süpürgesi var Bosch'un. dokuz yüz yetmiş dokuz lira. Yine beş ile çarpıyorsunuz. Burada farklı farklı ürünler var. Mesela ne kadarmış? iki yüz kırk beş lira. Televizyon fiyatlarına bakalım. Şu kadarlık bir televizyon Hyundai markaymış. Hyundai altı yüz doksan dokuz lira. Yani üç bin beş yüz lira gibi bir şey yapıyor. Samsung'un şu kaç? üç bin yedi yüz kırk dokuz lira. beş ile çarpınca ampul var. Ampuller arkadaşlar dokuz yüz elli lira. Yani elli lira gibi bir şey yapıyor. Başka ne göstereyim size? Evet. Telefonlara bakalım arkadaşlar. Panasonic, Acer falan telefonları var hep burada. beş yüz lira Hyundai.
Evet arkadaşlar, olur da çeyizinizi Gürcistan'dan yapmak isterseniz diye fırın, ocak fiyatlarını falan da göstereyim size. Beyaz eşyalar. Mesela şu ocak sekiz yüz yetmiş dokuz liraymış. beş ile çarpıyorsunuz yine. Şu Bosch'un ateşli ocağı dokuz yüz doksan dokuz lira. Yani beş bin lira gibi bir şey yapıyor. Ben çok anlamıyorum fiyatları da siz şu an yorumluyorsunuzdur muhtemelen. Mesela yine Türkiye'de tercih edildiği için diyorum. Şu Bosch marka fırın bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yani kaç yapıyor? yedi bin lira civarı falan yapıyor herhalde. beş yüz doksan dokuz lira. Şu davlumbaz. Arkadaşlar Sharp'ın Sharp'ın bulaşık makineleri bin iki yüz doksan dokuz liraymış. Yani ne yapıyor? beş, altı, altı bin lira gibi bir şey yapıyor. Mikrodalga fırın sekiz yüz yetmiş dokuz lira. altı yüz liraya da var. Böyle fiyatlar. Buzdolabı. Samsung'un şu buzdolabı. Ben model marka çok anlamıyorum ama. Samsung üç bin üç yüz doksan dokuz lira. beş ile çarparsak on beş, on altı, on yedi bin lira gibi bir şey yapıyor. Bilmiyorum fiyatlar nasıl. bin yedi yüz elli lira. Şu Samsung'un biraz daha küçük olanı. Evet. iki bin üç yüz doksan dokuz lira yine Samsung. Fiyatlar böyle. Bu arada Hyundai marka arkadaşlar burada çok yaygın. Hyundai. Her şeyde var yani Hyundai. Türkiye'de yani görmedim neredeyse, çok yaygın değil. Bu arada kurutma makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin lira. Yani kaç para? Şunlar galiba. iki bin yüz doksan dokuz lira. Samsung'un. Şurada Toshiba'nın var bin yüz doksan dokuz lira. Bilmiyorum uygun mu, pahalı mı? O yorumu artık siz yapacaksınız. Çünkü çok ev eşyasıyla anlamıyorum ki. Uygunsa belki şu an izlerken keşke anneme hediye alıp götürseydim diyeceğim ama çantama annem için boşaltırdım bir tane. Evet arkadaşlar, bir elektronik mağazaya daha girmek istiyorum. Belki ilginizi çekiyorsa diye. Evet. Mesela şu televizyon üç bin beş yüz lira gibi bir şey, bir fiyatı var. Samsung'un altmış beş ekran mı oluyor? Aynen. Can I take a video? Mesela arkadaşlar Xiaomi'nin şu telefonu Redmi dokuz A dört yüz yedi lira. dokuz T. Ondan sonra telefon fiyatları. Arkadaşlar Galaxy Z üç bin yedi yüz doksan dokuz lari, üç bin dört yüz lari diyelim. Şey üç bin sekiz yüz lari, beş ile çarpıyoruz. on beş, dört, on dokuz bin lari gibi bir şey. Watch dört klasik bin iki yüz kırk dokuz lari, öbür bin yüz kırk dokuz lari. Watch dört ise dokuz yüz kırk dokuz veya sekiz yüz kırk dokuz lari. S yirmi bir Ultra beş G dört bin dört yüz lari. Bakalım bilgisayar fiyatlarına bakalım. Mesela MacBook Air işte dört bin yüz doksan dokuz lari. yirmi bin lira gibi bir şey yapıyor. yirmi iki bin lira gibi bir şey yapıyor. Acer fiyatlar şu şekilde. H P'nin, Lenovo fiyatları gösteriyorum arkadaşlar. Yorumu siz yaparsınız. Mouse almak istiyorsunuz. iki yüz dört lari. Yani bin lira gibi bir şey yapıyor. Bilgisayar bin sekiz yüz lari. Özellikleri burada. Mesela iki yüz elli gigabayt hard disk ne kadar? doksan dokuz lari. beş yüz lira gibi bir şey yapıyor. Ee, yüz altmış yedi lariye de beş yüz gigabayt var. Apple'lara bakalım mesela arkadaşlar. iPhone on üç dört bin lari, dört bin kırk sekiz lari. iPhone on üç arkadaşlar. iki yüz elli altı gigabaytı hem de dört bin kırk sekiz lari, yani yirmi bin lira gibi bir şey yapıyor. iPhone on üç mini var. O da arkadaşlar üç bin yüz otuz sekiz lira yapıyor. Şöyle AirPods var arkadaşlar. yedi yüz altmış dokuz lari. Canon fotoğraf makineleri beş bin lira arkadaşlar. Canon E O S seksen D'si. E O S sekiz yüz D ise arkadaşlar iki bin yedi yüz doksan dokuz lari. M elli iki bin iki yüz lari gibi bir şeydi. Tuş telefonlar mesela iPhone on iki mini arkadaşlar iki bin beş yüz doksan sekiz lari. iPhone on iki altmış dört, altmış dört gigabayt üç bin altmış sekiz lari. Gösteren bir mesela fiyatlar şu şekilde arkadaşlar. Philips'in kırk üç ekran L C D T V'si bin altı yüz altmış dokuz lari. O Beko'nun kahve makinesi iki yüz kırk dokuz lari.
Evet arkadaşlar, elektronik market fiyatları bu şekilde. Sadece bir bilgiydi. Bir de Avrupa'daki gibi yol veriyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Ha bakın, Bursa Restoran diyor. Her yer Türk. Arkadaşlar bugünkü gezimizi bitiriyoruz.